Anne! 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 Anne!
Evim.
Anne! Anne!
Efendim Kıvılcım.
Ömer çok kötü bir şey oldu.
Kıvılcım ne oldu, sen ağlıyor musun?
Ömer, annem yok. Bir kalktım baktım dış kapı açık, yatağına gittim baktım yerinde yok, çıkmış gitmiş. Bir saattir arıyorum hiçbir yerde yok, yok, yok.
Nasıl olur ya? Nereye gider ki annen?
Ömer her yere baktım bilmiyorum hiçbir yerde yok.
Tamam hemen geliyorum ben.
Bizim sokağın başındayım, orada arıyorum. <laughs> Gel hadi.
Tamam sen sakin ol, birazdan yanında olacağım. Görüşürüz.
Benim ne işim var burada? Aa, beni kim getirdi buraya?
Hayatım sakin ol lütfen. Bulacağız anneni, merak etme.
Hey, Ömer telefonu evde ne ara çıktı, nasıl çıktı ben anlamadım. Ne yapsak, karakola mı gitsek?
Kıvılcım ben emniyete haber verdim. Arıyorlar, merak etme.
Ya Ömer, Allah'ım delireceğim.
Hayatım bak eve gidelim. Emniyet zaten şu an her yerde anneni arıyor. Ya mutlaka bulacaklar. Bir sakin sakin gidelim evde bir düşünelim ne yapacağımızı. Belki kısa bir süreliğine dışarı çıkmıştır annen hava almaya.
Ömer nereye çıkacak bu saatte? Hayatta yapmadığı şey.
Bak hayatım bu sefer durum farklı. Yani senin anlattıklarına göre Cemre'ye olanlar, bunları düşündüğüm zaman annen hasta. Lütfen bak sen beni dinle. Eve gidelim bir düşünelim ne yapacağımızı.
Ya Ömer ben evde duramam ki şimdi.
Tamam Kıvılcım ama sen de kendini yıpratma lütfen. Bak mecburuz buna, yapacak başka bir şeyimiz yok. Zaten emniyet gerekeni yapıyor şu an, lütfen. Beni dinle sen.
Ömer evde ne yapacağım ben? Ya kusura bakma seni de böyle. Gecenin bir vakti ayaklandırdım ama ben ne yapacağım bilemedim.
Hayatım olur mu öyle şey ya? Lütfen bunları düşünme. Bulacağız anneni, söz veriyorum. Bana güven.
Delireceğim. Vallahi delireceğim.